Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Bugün ekipman videosu çekeceğiz. Kullandığım ekipmanlar çok soruluyordu. Nereden aldın, hangi marka model diye. Antalya Can Motor'dan aldım. Zaten daha önce de söyledim. Hiçbir şekilde bir reklam anlaşmamız vesaire yok. İşine gelen istediği yerden araştırır, alır. Burası aynı zamanda Vespa'nın, Aprilia'nın, Triumph'ın Antalya bayiliğini de yapıyor. Ve burada ikinci el motorlar da var. İçerisi zaten Şampiyonlar Ligi gibi. Dışarısı da öyle. İşte Triumph Tiger'lar olsun, Ducati'ler olsun, B M W'ler olsun. Yani içerisi full dolu zaten. Birçoğu da ikinci el sıfır da var. Şimdi girelim ve ekipman videosuna başlayalım. Ve
Ertesi gün sabah hadi çıkayım yayına.
evet, hemen girdiğimizde sol tarafta Triumph modelleri dört tane.
Değil. Bizle alakalı olan bir şey değil. Kuşla alakalı olan bir şey değil. Sistemle alakalı. Piyasa yani abi yetişiyor. Talep fazla. Yani
Arai, Shoei, A G V,
mesela normalde şey
L S iki. Yani bayağı marka var arkadaşlar. Bulamayacağınız marka yok hemen hemen.
Tay abi şimdi Tayvan değil de A B D ile.
Şurada S bin X R var.
size güzel bir haber vereyim.
Afrika Twin'ler var.
Şeyde anlaştılar.
F dokuz yüz X R var iki tane. Altın sarısı.
Bir hesap
Yine Tracer dokuz yüz var, G T modeli.
Abi bize girmiyor ki. Al turist geldi. Para giren çıkan yok.
Piyasaya kaldı.
İnşallah abi. Yani şu an turist gelen turistin haddi hesabı yok ha.
Sen de çalışacağım burada. Daha çok çalışacağım.
Çalışıyor zaten.
E tamam, çalışıyorsa daha çok çalışacak. Buradan erken çıkıyor ya, gittin mi ek iş.
Evet, modelleri görüyorsunuz. Burası Revit, Vexo, Dynas.
dokuzda evde.
Pantolonlar burada. Rider denim ağırlıklı.
Başlamışsınız.
Yerli malı zaten.
Şeylere bağladınız.
Bir pazar günü boşluğum var, onda da çalışacağım.
Rider denim yine ceketler. Her modeli var burada. G V K altı.
Kasktan başlayalım.
Evet, başlayalım.
Tamam. A G V'nin K altı serisi sizin aldığınız kask.
Evet, mat siyah.
E, mat siyah olan modeli. E, hem şu kaskımızı ele alalım. Sizin kaskınız aynısı. E, Double D bağlantı kayışına sahip. E, bütün iç petleri komple çıkartıp yıkanabiliyor. Kaskın en büyük özelliği e, karbon ve aramid kabuktan oluşması. E, hem yapısı küçük hem çok hafif. E, boyunda herhangi bir ağrı baskı yapmaz. E, dik oturuş pozisyonunda touring, sport touring, e, naked motorlara e, daha uygun bir kask. E, hava girişleri gayet yeterli, güzel. E, üst taraftan üç tane, alttan iki tane olmak üzere. E, vizör kilit mekanizması var.
E, görüş açısı geniş kaskın. Öyle bir avantajı var ve e, baştan bahsettiğim gibi e, Double D halka girişine sahip. Artı e, iç petleri çok konforludur. Antibakteriyel e, kumaş var. Bu şekilde güzel bir kaskımız.
Fiyat olarak
Fiyat olarak şu anki fiyatı beş yüz kırk dokuz euro. Bu e, günlük olarak tabii değişebiliyor kura bağlı olarak. Şu an beş yüz kırk dokuz eurodan satışta.
Tamam, şimdi de montumuza bakalım. Revit Eclipse'i.
Montumuza bakalım. Eclipse yazlık mont.
Yazlık mont gri benim kullandığım.
Evet, oldukça hafif güzel bir mont. Şurada Revit'in e, Eclipse modellerin e, hem bayan modelleri var. E, turuncusu, kahverengisi, gri beyaz karışım, bir de siyah olanı var. Yine erkek modelleri aynı şekilde. Erkekte e, bu renk var ekstra, bayanda olmayan. E, bunlar da yine e, omuz ve dirsek korumaları var. E, ön tarafı komple file, kolları dahil. Arka kısmı yine aynı şekilde. E, fermuar kalitesi oldukça güzel. E, çok hafif bir mont. E, yazın yani rahat rahat kullanacağınız, e, tercih edebileceğiniz, e, sürtünmeye karşı dayanıklı yine kumaş. Güzel bir montumuz. Revit Eclipse modeli bu da.
Evet, bizimki şu gri model.
Evet. Aha. Bu da çok güzel. Hem görünürlüğünüzü arttırır, hem böyle açık renk, simsiyah olmak istemeyenler için güzel bir alternatif.
Evet.
Renk olarak güzel.
Pantolonumuzda Rider Denim'in gri fileli montu ya- yazdık.
Evet. Hı hı.
Montun fiyatını da söyleyelim bu arada.
Montun fiyatı üç bin yedi yüz seksen lira şu anki fiyatı T L olarak. E, Rider Denim duman paltolon. Bu da e, bu sene çıkarttı. Rider Denim'i yeni çıkarttı. Normalde bunların siyahı vardı. E, şu model efil modeli vardı. Bunu yeni çıkarttılar bu renkte. Yine e, komple yani motora bindiğiniz zamanki e, tam şu ara, yani rüzgarın çarpacağı, sizi serinleteceği yer file olarak düşünülmüş. Yine e, kalçalarında ve dizlerinde korumaları var. Bu korumalar ayrıca şu şekilde çıkartılabiliyor. Yani bir yere gittiğiniz zaman hani alıp mesela motorun bir yerine veya çantanıza koyduğunuz zaman rahat rahat dolaşabileceğiniz bir şekilde geliyor. Ee, içinde ekstra şu aramid kumaş var. Şurada görebiliyorsunuz sarı kumaş. İçinde bu e, sürtünmeye karşı dayanıklı kumaş. Bu e, her tarafında yok. Sürtünme olasılığı olan yerlerde var. Yani bir, her, herhangi bir kaza yaptığınızda veya düştüğünüzde şu arada var. Şu dikişe kadar görebiliyorsunuz. Ar-, ön tarafında da yine şu bacak kısmından şuraya kadar sürtünme olasılığı olan yerlerde ekstra e, aramid kumaş var.
Fiyatı, güncel fiyat.
Fiyatı bin üç yüz doksan lira şu an bunun güncel fiyatı. Rider Denim file.
Evet. Eldivenimiz Revit Sand Pro modelini kullanıyorum ben.
Revit, evet. Revit Sand Pro modeli.
Tamam şu kadar oluyor
Mavi olanla.
Hı hı.
ha.
Bu şimdi e, Sand Pro bir de Sand dört olarak da yeni modeli çıktı.
Sen biliyor musun?
Yine bu Sand Pro eldiven oldukça güzel.
Bak Emre bir katlayalım bir.
E, şu hem hissiyatı güzeldir. İçindeki deri e, çift kat deridir.
Ya şu kadar oluyor zaten. Şuradan şu kadar oluyor.
E, ince hassas bir deridir. E, hem tuttuğunuz zaman e, gaz kolunu iyi hissetmenizi sağlar. Hem de E, konforlu bir sürüş sağlar.
İyi de rahatsız edecek şekilde koyarsan
Yine korumaları e, parmak üstünde var. E, yere ilk temas eden yeriniz şu avuç içinizin, e, kemiğinizin geldiği yerde yine ekstra bir koruma var.
haberci ve
Yine bilek koruması var. Yani gayet kullanışlı, tam yazlık. Hem de montunuzda renk olarak da takım olacak bir güzel bir eldiven.
Evet.
Bunun da şu an güncel fiyatı iki bin yüz yirmi altı T L.
iki bin yüz yirmi altı.
Hı hı.
Mağazamızda hangi markaların e, distribütörlüğü var sizde şu anda?
Ee, biz e, Arai, e, A G V, Shoei, Nex, L S iki, e, Zeus kasklar yine.
Var mı başka derdin bu sıcakta ya?
E, eldivenlerde Vexo'lar var.
Şeyde var abi. Sayfası var orada.
Ekstra bu saydığım markanın dışında, yani Dainese Revit'in dışında. Yine mont olarak da Vexo'lar var. E, Proheller var. Yine Revit Dainese montlar var.
De.
Tabii motosiklet satışımız da var.
Hangi markalar? Hemen kısaca onları da bir alalım sizden.
Marka olarak e, Triumph'ın bayisiyiz. E, Ducati'nin bayisiyiz. E, aynı zamanda e, Vespa, Kymco, e, Piaggio grubu komple bizde.
iki yüz ellilik Kymco çok soruluyordu. Elimizde satılık var mı? Fiyatları ne durumdadır?
Evet. Şu an var. E, yeni geldi. Bunlar da e, bu ay, bu ay geldi. E, Kymco'nun e, yeni çıkarttığı bu Downtown modeli var. E, geçen seneki ürettikleri modelden e, bunlar üç yüz elli C C olarak geliyor, geliyordu. Fakat e, tabii ülkemizdeki e, Ö T V'den dolayı e, fiyat biraz yüksek geldiği için e, Kymco bunları Türkiye özel bir iki yüz elli C C olarak çıkarttı ve getirdi. Şu an yine aynı kasadan iki yüz elli C C Euro beş motor olarak e, C C Bar hediyesi olarak şu an e, geliyor. yüz otuz altı bin dokuz yüz lira şu an liste fiyatı bunların. Elimizde kırmızı ve mavi renkleri mevcut. Bunlarda da.
İkinci eller de var.
İkinci eller de var. Evet, ikinci el genelde e, yüksek C C Enduro grubu çalışıyoruz. İşte Afrika Twin'ler, e, yine Ducati'nin ve e, B M W'nin ikinci elleri, e, Triumph'ın ikinci elleri var.
İçerisi Şampiyonlar Ligi diyelim o zaman.
<laughs> Evet, içerisi biraz, burası biraz yüksek grup.
Aynen. Dışarısı da dolu maşallah. Aprilia
Uzun süredir motor gelmiyordu. Bu, bu ay böyle bir, bir tık bir hareketlenme oldu piyasadan dolayı. E, her markada olduğu gibi bizde de tabii.
önümüzdeki aylardan itibaren piyasada bir canlılık bekleniyor mu?
E, Eylül-Ekim gibi muhtemelen bir tık daha e, hareketlenecek. Yani e, mal sevkiyatında biraz daha hareketlenme olacak diye bekliyoruz.
Bir, bir hız olacak yani.
Olacak inşallah, bekliyoruz. Yani ürün çeşitliliği artacak.
O zaman e, motosiklet alacaklar biraz daha beklesin mi?
Yani fiyatlar bir tık daha bir e, oynayabilir.
Oynayabilir.
Oynayabilir şu anki. Şu an piyasa durgun gidiyor.
Ama mal gelecek diyorsunuz.
Tabii geliyor. Yani e, hı hı, e, Ducati tarafında mesela e, Ducati tarafında biraz yine e, sıkıntılı durumlar ama e, Triumph tarafında e, ürün geliyor.
Tamam, bu bilgiyi de almış olduk.
İşte bu Trident'ler falan geldi, yeni geldi.
Evet.
E, Kymco tarafında yine geliyor. Vespa'da biraz e, sıkıntı vardı çünkü çok talep var. Adet çok az geliyor ama inşallah onu da aşacağız yavaş yavaş.
Aprilia tarafında durum nasıl abi?
Aprilia tarafında Aprilia'nın S R, e, G T iki yüz ve G T yüz yirmi beş modelleri var.
O modeli bir inceleyebilir miyim? Çok soruyorlar çünkü.
Tabii bakalım. Hı hı.
Çok talep var ona da. Çok da şık olmuş, evet.
Ona çok talep var. Yine bunu da e, crossover gibi yapmışlar. Hafif yüksek e, dişli tekerlekleri var. Lastikleri.
E, Showa amortisörleri var. E, çelik fren hortumlu destekli. Frenler A B S. E, Nissin marka fren kaliperleri var. E, papatya disklerle desteklenmiş. Bayağı güzel bir ön takım var. Lastikler Michelin.
Showa amortisörleri zaten e, Honda'dan biz de test ettik.
Evet.
Çok konforlu zaten, çok rahat.
Kesinlikle.
Hiç beklemediğim bir performansı var Showa'nın. Motorun genel görüntüsünü aynen böyle paylaşalım.
Yine artçı basamağı bu şekilde.
Biraz sportif bir duruşu var.
Evet.
Göstergeyi gösterelim.
Şöyle açayım.
Çok şık, çok net bir göstergesi var.
E, start stop var bu motorumuzda ayrıca.
Selektör var.
Selektör var. Bu şekilde e, hemen kontağın yan tarafından bir düğmeyle selemiz açılıyor. Bagaj altımız bu şekilde.
Bir full face kask sığıyor herhalde tam şekilde.
Evet, şurası biraz e, bir çukurluk var. Muhtemelen yani bazı kasklar sığar buraya. Yani açık kaskların hepsi sığıyor. Çene açılır, şey, e, full face bazı kasklar sığar.
Evet. Malzeme kalitesi de çok güzel olmuş motosikletin.
Evet, işçiliğimiz çok güzel.
Kendini belli ediyor zaten.
Hı hı. Burada bir karbon görünümü yapmış. Çamurluğu güzel olmuş.
Dolu dolu bir motosiklet. Yani şöyle baktığımızda. Fiyat olarak bunda
Fiyat olarak şu an e, doksan beş bin lira, e, yüz yirmi beş C C'li e, yüz beş bin T L'de e, iki yüzlük olarak şu an satışta. Yine şöyle gösterelim, farları da L E D.
bir selektör yaparsak evet, çok şık duruyor.
Sinyallerimiz yine L E D.
Evet. Doğanay Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İlgi ve alakalarından dolayı.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Antalya Can Motor.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun. Bekleriz.
İyi seyirler hepinize.